Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Replay diye bir oyuna bakıyor olacağız. Ee, hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece start diyorum yani. Bakalım. Mario gibi bir oyun. Adamın evini soyuyoruz galiba gizlice. Tamam, space tuşuyla zıplıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş oldum. Bu kim? Sen kimsin abi? Aa, bir de kamerayı kapatıp etrafa bakabiliyormuşuz. Şey, oyunu kapatıp etrafa bakabiliyormuşuz. Böyle de bir kol var elimizde. Bakalım ne olacak merak ediyorum ben. Bakalım bakalım. Bir şey mi gelecek abi, bu ne? Altı altın. Tamam. Bir tane kadın var. Bu Super Mario'daki prenses olabilir mi? Ya oyun çok korkunç ya. Bu ne? Allah. Ne oldu lan? Ödüm koptu. Oğlum ben oyunu oynayamam ki böyle. Etrafa bakıp duracağım sürekli. <laughs> Ne yapacağız? Hop. Canavarı yakalayacağız galiba. Hop. Yakaladım mı? Yakalayamadım. Bu oyun böyle biraz zor bitecek gibi abi. Bu ne? Ben sürekli böyle sağa sola bakarsam nasıl oynayacağım bu oyunu? Bize kavaran bir şeyler var ama Allah. Ne oldu lan? Eşyalar düştü. Kitap düştü. Ne yapacağız? Bizim adam da kıçını kaldırıp bakamıyor ki. Dayı sen kimsin ya? Dans edip duruyor, bir şeyler yapıyor, anlamadım. Ev sahibim. Şu an bayağı gerildim aslında. Abi hadi geliyorsan gel artık ya. Böyle olması daha da sinir bozucu. Ha geldi ha gelecek. Bizim adamın korku ögelerini seviyor galiba. Burada bir korkunçlu bir şey var ama. Göremiyorum da abi, çok karanlık var. Işık aç.
Eyvah. Eyvah. Lan bizim kapı açıldı. Hayır. Lan ne oluyor? Lan hala oyun mu oynayacağım oğlum? Kalk git baksana, ne geldi ne bitti bir bak. Böyle oynayacağız abi o zaman oyunu. Yapacak bir şey yok. Ya senin oyununa tüküreyim ben ya. Hala oyun oynuyor adam ya. Al işte. Adam elektriği de kapatacak şimdi. Kalacağız. Kafamıza bok döküldü galiba. Aha bu biziz lan. Al işte. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Dikkat. Hayır. Gel hadi. Allah. Arkadan bir şey fırladı ama <laughs> tam kafasının yarısı gözüktü. Bizim adam da hala oynuyor. Nasıl bir bağımlıysa. İyi lan, o kadar korkmadım. Daha büyük bir şey bekliyordum. Garip bir yaratığa dönüştük galiba. Şimdi kendimizi bulup kendimizi mi halledeceğiz? Mükemmel bir oyun. Hayal gücümüz geniş. Bu kim lan? Al işte. Geliyor. Hazır ol. Tamam. Bunları da hallettiğimize göre. Oğlum. Şuradaki adam yürüyünce dışarıdan ayak sesi geliyor lan. Biz hayaleti kontrol ediyoruz. Niye o zaman geliyoruz? Gidelim. Aa, geri tuşuna basamıyorum şu an. Çalışmıyor. Gel abi gel, tamam gel. Televizyon oynayan adamı bulmamız lazım. Ve öldük. Allah rahmet eylesin.